Ömrümde dört saat uyku dahil uyumadım. Şimdi uyku hapı kullanıyorum. Öyleliğine. Hep tedirgin. Ani sıçrama. E, bir bakın hanımın boğazına sarılmış. E, ufak bir şeyde kavga yapıyorum. Stresin hesabı yok.
Bununla alakalı bir destek e, alıyor musunuz?
Çoğu psikolojik hap kullanıyor zaten arkadaşlarımız.
Psikolojik hap kullanıyorsun ama yani bir yerde onu yırtıyorsun sen.
Hı hı.
Bir yerde o hapla dökülüyor. Tam bir yere kadar seni temkin ediyor, frenliyor ama bana göre bir yerden sonra toplanıp hepsini bir anda yırtıp atabiliyorsun yani.
Bir de mesela Ahmet Bey bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Hani bunun verilip ya da verilmemesinden ziyade bunun bu kadar sürüncede kalması bile bizi yaralıyor yani. Yani bu nedir?
Evet.
iki iki dörttür yani Türk tabiriyle. E, bu e, meclise kaç tane parti varsa şu anda hepsi e, şey vermiş.
Hı hı.
Ne diyorlar başkan ismi?
Önerge mi?
Evet.
Hı hı.
Önerge vermiş.
Evet.
Kanun teklifi verdi.
E, yani kim kimle konuşup da bunu olura bağlayacak?
Kanun teklifi. Hı.
Hepsi.